İYİ Parti lideri Meral Akşener'in "Şeriat eşittir İslam'dır. Bu cahiller bunu bilmiyorlar" ifadeleri hakkında neler söylemek istersiniz? Vallahi çok şaşırdığımı söylemek isterim. Hiç beklemiyordum doğrusu. Ee, eğer ağzından yanlışlıkla kaçmadıysa, gerçekten bunu kastederek söylediyse, gerçekten inanarak söylediyse çok sevindim yani. Evet, yani yıllardır e, bir şeriat düşmanlığı yaptırıldı, öğretildi. Şeriat el kesen, kol kesen bir din olarak, e, İslam böyle bir din olarak gösterildi. Şeriat da böyle kanunlardan ibaretmiş gibi gösterildi. E, o yüzden insanlar öyle biliyorlardı. E, yıllarca e, kahrolsun şeriat dediler. Ben size bununla ilgili Meral Akşener'in söylediğini doğrulayan bir şey anlatayım. Bundan yirmi sene kadar önceydi aşağı yukarı. Bir, bir yerde bir e, zengin birisi bana şöyle bir şey anlattı. E, kendisi de bir partideymiş. O zamanlar hatırlar mısınız? Kahrolsun şeriat yürüyüşleri yapılıyordu. E, Cumhuriyet yürüyüşleri mi deniyordu onlara? İşte bayağı oldu yani yirmi sene civarında. Ee, kendi partisinden de bazıları o yürüyüşlere katılmışlar. Ve işte bağırmış, çağırmışlar, neyse e, eylemlerini yapmışlar. Sonra partiye gelmişler, orada çay içiyorlar. Bu bana anlatan kişi e, onlara demiş ki hepiniz kafir oldunuz demiş. Onlar demişler ki ya sen ne biçim konuşuyorsun, biz Müslümanız, niye kafir olalım? Demiş ki siz biraz evvel kahrolsun şeriat diye bağırmadınız mı? Evet demişler. E şeriat Kur'an demiş yani. E siz kahrolsun Kur'an dediniz yani. Şaşırmışlar. Şok olmuşlar. Allah Allah demişler. Hiç böyle düşünmemiştik demişler. Yani demek ki kahrolsun şeriat diye eylem düzenleyenler bile ne dediğini farkında değil. Bırakın başkalarını. Bizzat eylem yapacak kadar düşman olanlar. Yani işini gücünü bırakıp bunu dava edinmiş ve bunun için eylem yapıyor. Bu insanların bile birçokları ne dediğini farkında değilse artık gerisini siz düşünün yani.
Yani şeriat yol demektir Arapçada. İşte Allah'ın gönderdiği yoldur, gönderdiği kanunlardır. Bazen kanun manasında da kullanılır. Ee, buna e, düşmanlık yapanlar, e, bunlar şeriattan ne anlıyor? Bunlara sorsanız, Müslüman mısın deseniz evet derler. Kur'an'ı kabul ediyor musun deseniz evet derler. Ama sonra da kahrolsun şeriat derler. Yani herhalde şeriatı tahmin ediyorum bu insanların bir kısmı şeriatı Kur'an dışında bir şey zannediyor. Yani öyle olsa gerek. Yoksa bir mantığı yok yani. Yani Kur'an'ı kabul ediyorum diyecek bir insan, Müslümanım diyecek, sonra da kahrolsun şeriat diyecek. Yani düşünüyorum bu nasıl mümkün olabilir? Yani olsa olsa bu adam şeriatı Kur'an dışında başka bir şey zannediyordur. Yani Meral Hanım'ın bu şekilde söylemesi çok önemli. Kendisini seven bir sürü insan var. Bu insanların aa böyle miymiş demesi ne vesile olursa önemli bir hizmet yapmış olur. Ee, artık bazı konuların konuşulabileceğini düşünüyorum. Yani Türkiye yavaş yavaş e, gerçek tartışmalara doğru gidiyor. Benim gördüğüm kadarıyla yıllardır gerçek tartışma yapılmadı bu ülkede. Bakın televizyonlara çıkanların hepsi, e, yani büyük bir çoğunluğu laiktir. E, peki bunlar neyin tartışmasını yapıyorlar? Hatta büyük bir çoğunluğu hem Türkçüdür hem laiktir. Ya da büyük çoğunluğu hem Kemalisttir hem laiktir. Peki o zaman tartışma neyin tartışmasıdır? Bazen böyle ateşli ateşli tartışıyorlar hani gazeteciler falan. Şöyle bakıyorum ben, tepeden bakınca, tepeden bakınca tartışmanın ana konusu ne? İttifak ettikleri konu nedir? İhtilaf ettikleri konu nedir? Ona bakıyorum, ittifak ettikleri konu Kemalizm, laiklik, Türkçülük, bunda müttefikler.
O zaman ihtilaf ettikleri konu nedir? Detay. Detay. Bu çok önemli değil ki. Ve yani zannedersiniz ki çok önemli bir fark var aralarında ve bunlar e, acayip tartışıyorlar. Birbirlerine hatta bazen hakaret ediyorlar. E, ve Türkiye çok demokrat bir ülke ve herkes bak görüşünü tartışıyor. Yalan. Bu gerçek tartışma değil. Gerçek tartışmanın önünü kesiyorlar. Gerçek tartışma, laiklik mi İslam mı? İşte budur. Allah'ın dediği mi olmalı, insanların dediği mi? İşte gerçek tartışma budur. Ve daha bu tartışma başlatılmadı, başlamadı. Başlamasına izin vermiyorlar. Bu, bunun tartışılmasına izin vermiyorlar. Başta söylemiştim. Çünkü ideolojiler zayıftır. İdeolojik tartışmayı göze alamazlar. Bakıyorsunuz, kafirin en kültürlüsü bile e, hak, hakikat konusunda çok cahil bir insan gibidir. Benim görüştüğümü yazarlar, çizerler. Yani bakıyorsun kendi alanında kitap okumuş, okumuş değil yazmış. Yani otuz kırk tane kitap yazmış adam ama bakıyorsun hak, hakikat konusunda çok cahil yani. Bir şey bildiği yok. Bu adam ideolojik tartışmayı göze alamaz. Bu İslam karşısında tartışamaz. Bunun yapabileceği e, ancak kendi gibi bir beşeri ideolojiyi savunan birisiyle tartışmaktır. Allah'ın gönderdiğine karşı koyacak gücü yoktur ve olamaz zaten. Ancak kendi gibi bir beşeri ideolojinin peşinden koşan birisiyle tartışabilir. Çünkü o da beşeri ideolojiyi savunuyor, bu da. Bunlar tartışabilirler. Ama Allah'tan gelenin karşısında duramaz. Tevhid atom bombasıdır. Kimse karşısında duramaz. Hakikaten Allah'tan başka ilah yoktur. Gerçekten yoktur. Gerçekten onun kadar bilen olamaz. Onun kadar yetkili olan olamaz. O halde onun dediği olmalıdır.
Tevhid budur. Bunun tartışılması lazımdır. Gerçek tartışma açılmıyor. Detaylar konuşuluyor. Partiler arasında. Bakıyorsun A partisi, B partisi, C partisi, bir sürü parti. Hepsi de laik diyelim ki. Belki yüzde doksan dokuzu yani. Laik. Diyelim yüzde doksanı Türkçü vesaire. O zaman bu partilerin farkı ne? Yani çok ciddi bir farkları yok. O daha iyi yapmaz, ben daha iyi yaparım. Bu yani. E, o kötüdür, ben iyiyim. Bu. E, yani ideolojik çok ciddi bir fark yok. Ve e, sandık önümüze konuyor. Aslında bakıyorum ben sandığa. Neyi tercih ediyor insanlar? Kişileri tercih ediyor. Ahmet mi daha iyi yapar, Mehmet mi? Yani oy bunun için verilmektedir. Yani mesela şöyle bir soru soruluyor mu? İslam mı, laiklik mi? İslam nizamı mı? Kapitalist nizam mı? Faşist nizam mı? Sosyalist nizam mı? Hayır, adam sana bunu sormuyor. Diyor ki ben nizama karar vermişim zaten. Sen kimsin de ben sana soracağım? Millet adam yerine koyan bile yok. Millet kendini hakim makim zannediyor da öyle değil. Millet adam yerine bile koydukları yok. Onlar kararı vermiş zaten. Diyorlar ki sistem bu. Laik, Türkçü, kapitalist sistem. Biz buna karar verdik. Siz neye karar veriyorsunuz? Vereceksiniz seçimde. Ahmet mi iyi yapar, Mehmet mi iyi yapar? Bu düzeni daha iyi işletebilir. İnsanların verdiği karar bu konudadır sadece. Bu bir aldatmadır. Bu gerçek bir seçim değil. Gerçek seçim, nizamlar ortaya konur. Herkes kendi nizamını anlatır tafsilatıyla, insanlar tercihini yapar. Bu böyle olmuyor şu anda. Ve bakın bu konunun gündeme gelmesini de istemiyorlar. Ben size bir misal vereyim. Benim bir sürü mahkemem var. Bu mahkemelerin birinde şöyle bir olay oldu.
Ee, şimdi iddianameyi bir savcı hazırlar. Ee, mahkemedeki savcı başka bir savcıdır. İddianame hazırlayanla mahkeme savcısı, duruşma savcısı aynı değildir. Ee, birisi iddianame hazırlamış. Diye şey e, e, mahkemedeki savcı ona ek iddianame hazırlayabilir. Ek iddianame hazırladı. Sonra bir daha ek iddianame hazırladı. Böylece mahkemeye uzatıyorlar. Yıllarca sürüyor. Bu bir yöntem. Beraatinizi geciktirmek istedikleri zaman suçunuz yoksa beraat edeceğinizi bilirler. Beraatın gecikmesini sağlarlar. Ek iddianame olmadı, bir daha ek iddianame. Böyle yaptılar. O üçüncü iddianamede e, savcı işi tamamen siyasete dökmüş ve işi laiklik meselesine getirmişti. İşte diyor bu Alparslan Kuytul biz medeniyetimize dönüyoruz diyor. E, diyorum tabii. E, işte, bu, bu diyor Allah'ın dünyasında Allah'ın dediği olmalı diyor. E, böyle okudum mahkemede, dedim hakim bey, savcı böyle demiş. E, ben bununla şeref duyuyorum dedim. Ben elbette ki kendi medeniyetimi istiyorum. Elbette ki Allah'ın dünyasında Allah'ın dediği olmalı diyorum. Buna da şeref duyuyorum dedim. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Bilin bakayım ne oldu? Nereden bileceksiniz? O savcıyı görevden aldılar. İlginç. Çünkü savcı hata yaptı. Mahkemede benim bu konuyu konuşmamı, konuşmama sebep oldu. Cezalandırdılar. Sen bu konuyu neden açtın? Bu konunun, bu adam susmaz. Mahkemede de konuşur. Sen ona yol verdin. Sen ona sebep oldun dediler. Benim anladığım söylüyorum. Onu görevden aldılar.
Yani anlayacağınız devlet denilen mekanizma laiklik konusunun gündeme gelmesini istemiyor. Çünkü laiklik zayıftır. Laiklik zayıftır. Laiklik diyor ki e, din devlete karışmayacak. Peki kim karışıyor? İnsanlar karışıyor. Yani Allah karışmayacak, insanlar karışacak, öyle mi? Sen ne dediğinin farkında mısın? Allah'ı karıştırmıyorsun, insanları karıştırıyorsun devlete. Allah'ın dediği olmuyor, insanların dediği oluyor, öyle mi? Pes yani. Pes. İnsanlar Allah'tan büyük herhalde. Ya da mesela devlet adamları denilen adamlar karışıyor. Öyle değil mi? Karışmıyorlar mı? Kanun koymuyorlar mı? seksen beş milyona kanun koymuyorlar mı? Böyle olacak demiyorlar mı? Diyorlar. Allah karışamazmış ama onlar karışıyor. Allah'tan büyükler mi? Allah'ı devlete karıştırmıyor ama kendisi karışıyor. Bu mantıklı mı? Mantıksız olduğu için bu konunun gündeme gelmesini istemiyorlar. Bu konuyu kapatıyorlar. Gerçek tartışma budur. Ve öyle görüyorum ki Türkiye gerçek tartışmaya doğru gidiyor. Ben bu memlekette gerçek tartışmanın olmadığını çok uzun yıllar evvel söylemiştim. Gerçek tartışmanın bir gün başlayacağını söylemiştim. Gerçek tartışmanın başlamamasının sebebi de bu hocalardır, bu cemaatlerdir. Çünkü bu hocalar ve cemaatler tevhidi anlatmadılar. Allah'ın varlığını, birliğini anlattılar. Zaten bunu inkar eden yok ki. Bunu konuşmanın bir gereği var mı yani? Yani Ebu Leheb de Allah'ın varlığını ve birliğini kabul ediyor da Ebu Cehil de Firavun da Nemrut da. Yani mesele bununla hallolmuyor yani. Meselemiz bu değil yani. İşin kolayına gidiyorlar. Tehlikesiz, dinin tehlikesiz kısmını konuşuyorlar. Yani Allah vardır, birdir derseniz kimse sizin size düşman olmaz. Ama Allah'ın dediği olmalı derseniz düşmanlarınız çoğalır. Çünkü onların dediği oluyor. Onlar Allah'ın dediğinin olmasını istemezler. Çünkü o zaman saltanat süremeyecekler. Çünkü o zaman onlar da bizim gibi Allah'ın kulları olacaklar. Nefsine göre yaşayamayacak.
O yüzden istemezler. Gerçek tartışma başlıyor yavaş yavaş. Şimdi e, Meral Akşener böyle söylemiş. İnşallah yarın bunun tersini söylemez. İnşallah yarın başka bir şey söylemez. Şimdi şeriat İslam diyorsa Meral Akşener, e, söz doğru yani söze itirazımız yok. E, bunu söylüyorsa o zaman laikliği kabul etmemesi gerekir. Aslında bizim e, bu İslam alemindeki entelektüellerimiz bile gerçekten e, bilgi seviyeleri çok düşük yani. Çok düşük. Şimdi şeriat İslam'dır diyorsanız o zaman bunun gereği olarak da o zaman İslam'ı kabul ettiğimize göre, Müslüman olduğumuza göre o zaman Meral Hanım şeriatın uygulanmasını istemesi gerekir. Madem İslam'mış. Ondan sonra laikliği de reddetmesi gerekir. Çünkü laiklik şeriata karşıdır. Yani İslam'a karşı olmuş oluyor dolayısıyla. Yani şu şunu gerektirir, şu da şunu gerektirir. Ama bu böyle görülmüyor ve e, bir, bir gerçeği söyleseler de ikinci bir gerçeği söylemiyorlar. Gerçek tartışma yavaş yavaş başlıyor. Yıllardır hasretini çektiğim tartışma. Bu tartışma başlamadan saflar ayrılmaz. Tevhid anlatılmadan saflar ayrılmaz. Saflar ayrılmadan Allah kafirin belasını vermez, Müslümanlara da yardım etmez. Bu sünnetullah'tır. Allah ne zaman yardım ediyor? Saflar ayrılınca. Allah ne zaman kafirin belasını veriyor? Saflar ayrılınca. Saflar karışıkken bu gerçekleşmiyor. Saflar nasıl ayrılır? Tevhid ile. Siz dersiniz ki Allah'ın dünyasının Allah'ın dediği olmalı. Evet, doğrudur. Böyle olmalıdır. Çünkü dünya Allah'ın dünyası. Ve ondan iyi bilen de yok. O halde onun dediği olmalı. Onlar da der ki yok, bizim dediğimiz olacak. Saflar ayrılmış olacak.
İşte safların ayrılmasının en temiz yolu budur. Bu iç savaş demek değil. Fikren safların ayrılması. O zaman Müslüman e, diyecek ki ben Müslümanım ve Allah'ın dediğinin olmasını istiyorum. Karşı taraf da diyecek ki yok, onun dediği olmayacak, bizim dediğimiz olacak. Böylece halk da kararını verecek. Müslüman bilerek Müslüman olacak, kendi safını belirleyecek. Kafir de bile bile kafir olacak, o da karşı safta yer alacak. Tüm peygamberlerin metodu da budur. Safların ayrılmasıdır. Hazreti İsa Aleyhisselam dedi ki ben barış getirmeye gelmedim. Ben evlatla ana babayı ayırmaya geldim. Kardeşleri ayırmaya geldim. Eşleri ayırmaya geldim. Bir peygamber konuşması bu. Nasıl ayırıyor yani? Kasten mi ayırmaya mı çalışıyor? Tabii ki öyle değil. Kastettiği şey, yani ben İslam'ı anlatıyorum. Birisi kabul ediyor, birisi kabul etmiyor ve akrabalar kopuyor birbirinden. Yani demek ki tüm peygamberlerin vazifesi bu. Hakla batılı ayırmak. Hakla batılın ayrılması ve herkesin safını belirlemesi. Herkes safını belirleyecek. Ve bu toplum Müslümandır. Çok şükür. Belki İslam'ı bilmiyor olabilir ama toplum, ben bence yani benim kanaatim kısa bir sürede, kısa bir sürede eğer güzel bir şekilde anlatabilirsek, sokaktaki insanı çevirin sorun ya. Yani Allah mı iyi bilir insanlar mı? Ne diyecekler? Tabii Allah diyecekler. Allah mı daha yetkilidir insanlar mı? Ne diyecekler yani? Belli ya, bu soruların cevabı belli. İşte o yüzden aslında gerçek tartışmayı başlatamıyorlar. İdeolojik tartışmaya girişemiyorlar. Susturmayı tercih ediyorlar. Diktatörlüğün sebebi budur. İdeolojik tartışmayı göze alamayanlar diktatör olmak zorundadır. Neden şapka giymeyenler idam edildi bu ülkede? İlmi tartışmalar olaydı. Olamazdı. Çünkü ideolojik ve ilmi tartışmada kaybederler. Ama ellerinde silah vardı. Yaptılar. Türkiye yavaş yavaş e, gerçek tartışmanın başlayacağı bir ülkeye dönüşecek inşallah.